Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Ee, şimdi Toca Boca'ya gireceğiz. Ee, oradaki evlerimi size göstereceğim ama Toca Boca e, <laughs> yani benim benim tabletim kırıldığı için bug'a girmiş yani. Bu yüzden bütün evlerimin yaptıklarının içleri yok olduğu için sadece e, bazı yaptığım evleri göstereceğim. Onlar da üç tane galiba, hatırlayamıyorum tam. Amca gel buraya. Orada ne duruyorum ben, buraya doğru bakabiliyorum. Neyse. Ama ha. Şimdi açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Toca Boca deyince hemen basacağım. Şu anda beyaz ekran görünüyor. Evet arkadaşlar, şimdi Toca Boca'yı bekliyoruz. beş demişler. beş mi? Bana öyle geliyor çünkü beş yaptı herhalde. Ee, aynen beş yaptı. Ee, bir de arkadaşlar ödüm patlattı oyun arkadaşlar. Ödüm patlattı. Buradaki saatte bir şey gösteriyor. Ben bunun ne gösterdiğini anlamıyorum ama olsun. Açıldı lan, direkt açıldı. Ama sen ne yapmasın? Ödüm kopardı. Şimdi arkadaşlar e, oyuna girdik şimdi biz. Ama oyuna girmeden önce size şu tabloları bir göstermek istiyorum. Gel amcacığım. İyi, iyi göster. Neyse onu blok onu yüz bin abone olunca gösteririm ben size ev turu. Hangi evimizden üstüne? İlk önce şu evden başlayalım arkadaşlar. Bu evde bazı değişiklikler yaptım. Çünkü güzel olmamıştı bu ev. Ama bazı değişiklikler yaptım tabii ki bu evde. Bu arada bayağı bir güzel ev yaptıklarını videolarda gördüm. Ben de öyle bir tane ev yapmaya çalıştım. Bundan sonra evlerimi artık çok güzel yapacağım. Bunda on dakika beklemek çok zor arkadaşlar. Ben burada yüz bin dakika ve on dakika şu anda beklemiyorum. Oflayıp pufluyorum açılana kadar. Ofladığımda pufladığımda hemen açılıyor. Şu anda puflamayacağım çünkü <laughs> videodayız arkadaşlar. Ayıp olmasın diye videoda olduğumuz için. Ya sen de bak şimdi on saat açılmıyor. Senin beni bozmaya. Tabii sen ikili bir kapanmayı çok seviyorum da neyse. O sonunda. Arkadaşlar burasını queen ev yaptım. Ee, burada bir tane tripod var. Yani bu tripod'dan video çekiyor. Burada ışık var. Şu ışığı bir açalım. Bütün ışıkları açacağım.
Ee, burası da Queen'in dolabı. Ben burayı çoktan hazırlamıştım ama hepsini yok edip şey yaptım. Burası Queen'in çıkma yatağı, şey üstte olduğu için. Burada böyle bir şey var arkadaşlar. Ders çalışmak için biliyorsunuz ki Queen gidiyorlar ders çalışıyor. Yani okula gidiyor. Burada da bir tane böyle bir masası var. Şimdi buraya geçelim. Burada cam olduğu için bıcı bıcı ederken görünmüyor zaten ama olsun, ben buraya yine de güzel bir şey olsun diye bir perde koydum. Ah, burada <laughs> Neyse arkadaşlar, burada bir gözlükleri koyma yeri var. Burası işte yemek yeri. Kartallı yapıyor. Ee, burada hiçbir şey koymadım çünkü buradan direkt çıkıyorlar. Burada böyle arkadaşlar. Burada bir tane kasa var. Ee, burada da böyle yaptım. Bunun içinde yemekler var, göster. Yemek koymamıştım değil mi lan ben bunun içine? Neyse. Ee, burası da Queen'in ışık ve oturma yeri. Şimdi bunları bir yakalım. Evet, hoş. Tersini yakalım. Bu ev bu kadardı. Şimdi çıkalım arkadaşlar. Bu ev birazcık minnak. Ha? Tamam. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Ee, diğer videolarımda tek tek evleri göstereceğim. Görüşürüz arkadaşlar.